Almanya'da Anayasa Mahkemesi'nin Berlin'de uygulanan Müslüman öğretmenlerin başörtülü olarak derse girmelerini yasaklayan kanunun iptali gerçekleşti. Yeni öğretim yılının başlamasıyla birlikte öğretmenler artık derse başörtüsü ile girebilecekler. Bu konu hakkında ne söylersiniz? Yani bizim burada da bu utanç vardı daha evvel. Çok şükür bu bela bitti. Gerek kamuda gerekse okullarda, yani memurlar ya da talebeler, bunların başörtüsü sorunu kalmadı. Almanya güya daha demokratik bir ülke vesaire. Demek ki orada böyle bir kanun varmış. Anayasa Mahkemesi de bunu iptal etmiş. Ve memurlara, öğretmenlere başörtüsü yasağı kaldırılmış. Diğer memurlara, öğretmen dışında diğer memurlara var mı böyle bir yasak? Diğer memurlar başını örtemiyor mu?
Birkaç senedir o yasa yeni geldi hocam.
Yani devlet dairelerinde Müslüman kadınlar başörtüsü takamıyor Almanya'da. Peki o zaman öğretmenlere nasıl izin verildi? Yani bu sadece bu yasak öğretmenlerden mi kaldırıldı? Yoksa tamamından mı? Herhalde tamamından kalkmış olsa gerek. Burada öğretmenlerden bahsediyor ama yani sadece öğretmenler, şimdi yani Berlin eyaleti bu şekilde karar almış.
Eyalet eyalet.
Diğer eyaletlerde böyle bir karar belki de yoktu. Yani Berlin eyaletinde var. Almanya 16 eyalet. Yani her biri kendisi karar alabiliyor. Hepsinin kendi özel parlamentosu var. Küçük küçük parlamentoları var eyaletlerin. Orada bazı şeylerin kararını verebiliyorlar. Ve demek ki kaldırılmış. Zaten bu bir utançtı yani. Bir taraftan demokratik Almanya, demokratik İngiltere diyeceksiniz. Demokrasinin beşiği diyeceksiniz Avrupa için. Ondan sonra da tutup böyle başörtüsü yasağı getireceksiniz. Yani bunun utanç olduğu ortadadır. Bu utancı kaldırmakla en azından siyaseten de olsa kendilerini zor durumdan kurtarmışlar.